Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün zıplamadan kaçış simülatör oynuyoruz arkadaşlar. Ama arkadaşlar buradan nasıl çıkacağız? Buradan çıkamıyoruz. Arkadaşlar oyunda bir tane free skip hakkımız var.
Ya zıplanmıyor.
Galiba diğer bölüme bir kere geçebilmek için kullanabiliyoruz. Şimdi uçmayı deneyelim.
Ay.
Ha, bunlar da zıplamadan geçmeye çalışıyoruz. Her şeyi.
Evet, bütün her şey zıplamadan oynayacağız.
Bir dakika, buradan zıplamadan yan yan yürüyeceğim. Yan yan.
Yok gerek yok, direkt çıkıyor. Direkt çıkıyor, gel.
Aa, çok iyi.
<gasps> Sakın ölme, başa atıyor.
Ne?
Ölme, başa atıyor.
Sen buradaki şeyi almadın, etrafından dolandın.
Neyi? O checkpoint miydi?
Öleceğim diye üstüne değmedin mi onların?
Yo, checkpoint oğlum.
<laughs>
Ve ölüyorum.
Ah! Hayır.
Ölüyorum ki.
Bilmiyorum.
Ha, ha tam şimdi ölmüyorum.
Ben de öyle bir şey yoktu.
Ben daha demin ölüyordum.
Acaba zıplamadan bütün oyunlar nasıl geçebiliriz? Ben onu merak ediyorum. Hani böyle yerlerde yan gidilir.
He, nasıl ölüyorum biliyor musun?
<laughs>
Mesela bir checkpoint almadın, ondan sonraki checkpoint alınca ölüyorsun. Yani ondan bir öncekini alman lazım.
Aa, anladım. Sen ilk checkpoint'ini aldın o yüzden.
Evet.
Bir şey diyeyim mi? Zıplamadan geçemeyeceğim bir bölüm derken düz yürümen gerekiyormuş. Evet. Aşağıda hediye kutusu var.
Aa,
Aha.
çok
You found a gift. Ne? Hediye mi topluyoruz oyunda?
evet, topluyoruz.
Peki buradan nasıl geçeceğiz? <laughs> Anladım, anladım.
Geçtim.
Bekle, beni bekle.
<chuckles>
Mustafa beni bekle. Aa, tamam. Güzel. İnanılmaz bir şey. Bak.
<chuckles>
<laughs> Geliyorum, beni bekle. Kaçma.
Yo. Hadi yarış yapalım mı?
Bekle. Şu önceki yere gidelim. Gel. Bir ilerideki yerden sonra yarış başlıyor. Aa, bundan sonraki üçüncü checkpoint'e kadar yarışacağız. Kazanan ne ödül alsın? Oo!
<laughs>
<laughs> Zıplama yok dediler, uçtuk. Bak bak bak.
Tamam dur, zıplama da zıplama.
Zıpla gel. Tamam, aldım checkpoint.
Hayır hayır, buradan direkt bu zıplamadan yapalım.
Tamam. Ama ben burada checkpoint'i aldım.
Geliyor.
Tamam, checkpoint al bekle.
Tamam.
Önce bir ceza bulalım.
Ceza.
Kaybeden
W tuşundan elini çekmeyecek kaybeden.
ne zamana kadar?
Bir sonraki yarışta.
Tamam. Ben kabul.
Yani hiçbir zaman durma şeyin yok. Hani S'ye bas. Ha.
Ha.
<laughs> Dur bekle.
<laughs>
Geri gelmeye çalışıyorum. Dur. Yarış başlamadı. <laughs> Tamam gel gel. Hazır mısın? Ha, tamam yan yanayız. Hazır mısın? Ben yokum.
Evet dur. 3 2 1 yazalım.
Ben yokum bu arada.
İçimdesin, içimdesin, içimdesin.
Oha.
Bak hareket etme.
Görünmez oldum lan. <laughs> Arkadayım şu an. Ağzım arkada. <laughs> Tamam. 3, 2, 1, go.
Hadi.
Hayır erken başladı.
Aa, düştüm zaten. Tamam gel baştan, erken başladım ben.
Hayır hayır.
Ya hayır.
Bir sonraki checkpoint'te biter. Koş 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 koş.
Ama ben erken başladım diye durmuştum.
Koş.
Ay,
Geçeceğim. Aa tamam. Arkadaşlar kazandım. Şimdi Mustafa cezasını çekecek. Hiç durmadan W'ye basıyorsun bu dakikadan sonra. Sadece duvarda durabilirsin. Hazır mısın?
Kaça kadar?
5. checkpoint'te. Bundan sonraki 5. Şu an 1'deyiz. Tamam mı? 3, 2, 1, 2, 3 diye mi?
Tamam. 1, 2, 3 diye gidecek.
3'te mi?
Bir de başlayacağız.
2, 1, 2, 1, 3.
Direkt bir der demez.
Aşağı düştüm.
Aa, dur hediye var. Dur alırım ben onu. Hediye. <laughs>
Aa, çık çık. Zıplamadan nasıl hediye alacağız? Space'e basıyorum şu an. Aa, dur.
Aa, ittir.
Aa. Sen W'den elini çekemiyorsun. Aha, aldım. İkinci hediyeyi de aldım. Koş koş. Yarışı bitireceğim.
Ama
Aslında beni oyalarken geçebilirdi yarışı. Aa!
full W basıyor. Aa,
Öldükten sonra da bırakmıyorum biliyorsun değil mi? <laughs> Direkt uçuyor.
ben <laughs> nasıl yapıyorum bunu W'si?
Bu arada bu imkansız.
Durarak yaparım da full W basarak çok zor.
Aa, zıplayarak yaparım da. <laughs> Zıplamayın.
Ya ya of.
Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bu kaç? 3.
Aha geçtim.
Aha. 4. 5'e geldim, 5'e geldim, 5'e geldim.
Buradan nasıl? Ne yapıyoruz buradan?
<laughs> 5'i de bitirdim.
Ya <laughs> W
Bak W basmadan geçmeye çalışıyorum.
full W. Ih.
<laughs> Hadi W'yi kapatma, W çekme elinden.
Ih.
<laughs> Tamam şimdi kaybettin.
Oy.
İkinci ceza. Gel buraya gel kaçma.
Tamam ikinci ceza ne?
Tamam. İkinci cezada sadece S'ye basacaksın. Ha, W.
Ya yok olmaz. Buradan nasıl geçeyim? Başka bir ceza bul.
Tam W'ye basmak yok.
Ya
Ha şöyle gidersin. W'ye basmak yok.
ha tamam. Tamam okuşlarla oynarım ben bunu.
Hadi dur. Aa!
Ben ok tuşlarla oynarım ki.
Hayır, o yok, o da yok. Ya ileri tuşunu kullanmak yok.
Ne yo, W dedim.
İleri tuşunu.
Bana ne sayma.
Hayır, bunu da şu ileride bir tane sarı var, gördün mü? Bak şu sarı bir sütun var.
Evet.
Oraya kadar yaşayacağız. Hazır mısın? Ölelim, aynı yerden başlayalım.
Ok tuşlarıyla oynayacağım bu arada.
İyi tamam. Hadi 3, 2, go!
Hadi baş. 2, 1. <laughs>
Arkadaşlar bunu kazanmam lazım.
Ok tuşlarıyla çok zor.
Zıplama yokmuş. Hala space'e basıyorum. Aha.
Ay bura ne?
Aa, yeşile basınca ölüyormuşuz bu arada.
Ha.
Ha, 3 kere öldüm. Bu ne bu? Bu ne ya?
Neredesin? Uçmalı yere geldin mi?
Hayır. <laughs>
Oho. Ben bitirdim Ahmet sarı yeri.
Hayır. Hayır, sarı sütüne var can.
Herkes sarı ya. Yuh. Ceza ok tuşlarıyla acayip zor. Kafam yandı. Dur buradan ne yapıyoruz?
Acaba bunları deyince ölüyor muyduk? Hiç değmeden geçtim de.
Aa, dur.
Aa, oradan nasıl geçtin? Duvardan yan mı yürüyoruz? Yan tuşlarla burayı nasıl geçtin? Aa, geliyorum, yavaş yavaş geliyorum. Geçtim ki.
Nasıl ben geldim ki sarı sütuna.
Aa!
Sarı sütuna geldim.
Sarı sütundan mısın? Yalan söyleme, yalan söyleme.
Evet. Sarı sütundayım.
Hani, aa tamam kazandın. Ben çok gittim, burada beklemen gerekiyor. Tamam, o zaman cezayı seçiyorsun.
Ceza.
Hmm.
Yarışa 5 kere değil 3 kere aşağı atlayarak başla.
Ne?
3 kere aşağı atlayacaksın öyle başla.
Tamam hadi. O zaman 3'ten geriye sayıyorum. Ben 3 kere atlıyorum. Sen devam ediyorsun. Nereye kadar?
Bak tam turuncuya geçerken sarıdan turuncuya geçene kadar. Bak ekranını büyüt.
Önümüzdeki mi hemen?
Evet direkt önümüzden sarıdan turuncuya geçince.
3, 2, 1.
Yavaşla atladı. E ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Oğlum ne yapacağız ki burada?
<laughs>
E ne anlamı kaldı?
Ne? Nasıl yukarı çıkacağım?
Bilmiyorum.
Sen şu an neredesin?
Ay.
Sen neredesin?
Bura acayip zor. Ben bittim.
Suları geçtin mi?
Herhalde
Ha, buldum buldum.
kafayı yiyeceğim, çok zor.
Ha geçtim ki.
Hadi geliyor. Dur.
<laughs> Aa, kazanacağım.
Gelme.
Kaybedemem. O kadar geriden başladım. Aa, buldum lan yolu. Geliyorum, geliyorum.
Be bu ne?
Oo. Raki'yi geçeceğim arkadaşlar.
Bu ne? Bu ne?
Kazanmam lazım.
Buradan yapacak bir şeyimiz yok. Çok zor. Ha yaptım yaptım düştüm.
Aa!
Ha yaptım geçtim kazandım.
Hile hile.
<laughs>
Oh, tamam. Bu ne?
Atla. Atla.
Nasıl? Neden?
Atla.
Yalan söylüyorsun.
Atlasana. Bir saattir buraya gel.
Oo.
Oha tek attı ya. Ben 2 saattir uğraştım.
Bu muydu?
Evet buydu.
Aa, o kolaymış ki.
Evet. Şimdi cezanı söylüyorum.
Tamam, bu son yarışımız arkadaşlar. Bundan sonra videoyu kapatıyoruz.
Geri geri oynayacağım.
Ne? Hazır mısın? Hazır mısın? 3, 2, 1, go. Öldüm. <laughs> Sadece geri, sadece geri, sadece geri. Önümü görmeden nasıl bitireceğim ben bu oyunu?
Aa sen burayı geri geri nasıl yapacaksın? Geri geri yapacağım burayı. Hii, öldüm.
Arkadaşlar hile yapmam lazım.
Hayır yapma.
<laughs> İmkansız ama.
<laughs> Yo bana ne?
Ya bu bildiğin klavyeyi kullanmadan oyna demek gibi bir şey, çok zor. Ha tamam. O kadar da kötü değilmiş aslında. Sürünerek gidebilirim. Çok zor. Önümü göremiyorum. E kaybettim ki ben yine.
Adam geri geri oynuyor yazık ya.
<laughs> Hop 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 hop.
İttireyim mi seni burada?
Hayır. Hayır. Ha ittirilmiyor mu?
Aa.
İçim tamam, güzel.
Lan beni ittirdin.
Aha. Geçiyorum geçiyorum. Kazanacağım kazanacağım. Koş.
Hayır.
Hala kazanabilirim. <laughs> Arkadaşlar.
Aa anladım. W basarak oynamamız lazım. Aa hediye kutusu dur alırım.
Hayır lütfen lütfen.
<laughs>
Hayır bir dakika bir dakika. Bir şey diyeyim. <laughs> Ellerimi kullanmadan geçemem buradan.
Dur. Nasıl?
Bak.
Okey. Tamam kullan. Yandan geçersin. Orası serbest. Al.
Ah, checkpoint sandım. Turuncuymuş. Ha, geliyorum geliyorum.
Hı.
Hop hop hop.
Küçük sarı yere yaklaştım. Hatta geldim.
Ah.
Aa ben büyük sütuna gelmişim haberim yok. Aa gelmemişim daha tamam bekliyorum. Gelmemişim. Bakayım nerede?
<laughs> Bitireceğim. Burayı nasıl geçiyoruz? Ha tamam geçelim.
Hadi bekliyorum.
Tamam. 60. bölümdeyiz. Tamam. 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 Hop hop. Bitti mi?
Yok bitmedi, seni bekliyorum. Aa, spectate varmış, direkt oradan izleyebiliyoruz.
Tamam. Milimetrik hesap yaparak geçtim burayı. Geriye doğru mu?
Evet, artık devam ediyorum.
Hediye! <laughs> Geliyorum. Arkadaşlar 1 milyonuncu denemede burayı geçtim.
Aa, helal.
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Mustafa ile bugün, evet.
Ben kazandım.
Mustafa kaç tane kazandı?
Ben kazandım.
Ben kaç tane kazandım?
Bak sen iki tane kazandın, ben onu kazandım.
3 mü?
Ben üç kazandım herhalde.
Evet. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.